Alper Türker, Kocaeli Karamürsel doğumluyum. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği okudum. Daha sonra da mezun olduktan sonra Rönesans'ta başladım. Pusula programına 6,5 sene önce katılmıştım. Şu an hala Rönesans Holding bünyesinde çalışmaya devam ediyorum. Şu an proje kontrol departmanındayım, BallastNedam firmasında. Mezun olduktan sonra direkt sektöre girmek biraz zor olabiliyor. Çünkü tecrübesizsiniz. Herkes tecrübesiz birini eğitmek istemeyebiliyor. Ama bu programın temel amacı bu olduğu için şanslısınız bir kere. Her istediğinizi sorabilirsiniz. Herkese sorabilirsiniz. Bu yüzden sıfırla başladığım için sektöre çoğu şeyi Pusula'da öğrendim diyebilirim. Benim zamanımda tabii 6 sene oldu. Pusula programı 9 aydı. Şu an sanıyorum bir sene. 9 ay boyunca tabii ki yeni mezun olmanızın verdiği cesaretle her şeyi sorabiliyorsunuz. Her şeyde cevap alıyorsunuz. Böylelikle o 9 ay boyunca pusula sürecinde kendinizi ne kadar gösterirseniz, ne kadar çabalarsanız diyeyim, kadroya geçmeniz daha kolay oluyor. Hiçbir fark yok. O benim de şüphelerimden bir tanesiydi. Pusulayken stajyer gibi bir muamele görür müyüm diye. Böyle bir şey yok. Tamamen mezun olduğunuz için normal mühendis olarak değerlendiriliyorsunuz. Pusulamın son günüyle kadroya geçtiğimin ilk günü arasında zerre fark yok. Teklif departmanında başlamıştım ben. İhale ve teklif hazırlama. O zamana kadar tabii ki firmalarla iletişime geçip teklif alma gibi bir ihtiyacım hiçbir zaman olmamıştı. Bunu ilerletebilmiştim yani. İhale süreçlerini görmüştüm. İhalelere katılmıştım bizzat ben. Firmalarla iletişime geçmiştim. Yani bu konulardaki çekingenliğinizi de yenebiliyorsunuz. Teknik olarak da çok ilerliyorsunuz. Ve herkes birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. Bu en ufak dereceden diyeyim, en üst dereceye kadar kimin ne sıkıntısı varsa herkes çözmeye çalışıyor, bunu söyleyebilirim.